Herkesin hayatında öfkenin içini doldurduğu o anı biliriz. Kalbin hızlanır, göğsün daralır ve zihnin bulanıklaşır. Kontrolsüz bir şekilde ağzından kaçan kelimeler, pişmanlık getiren eylemler ve farkına bile varmadan oluşan bir boşluk, pişmanlık, suçluluk duygusu. Öfkenin böylesi bir anı, çok kısa sürse bile hayatında derin izler bırakabilir. İlişkilerine, huzuruna, hatta genel sağlığına zarar verir. Hepimiz bu durumu yaşamışızdır. İster sevdiklerinle yaşadığın bir anlaşmazlık, iş yerindeki hayal kırıklığı, ister hayatın zorluklarına kapıldığın anlar olsun, öfke evrensel bir deneyimdir. Öfke doğal bir duygudur. Ancak kontrol edilmediğinde gereksiz acılara yol açar. İyi haber şu: öfkenin esiri olmak zorunda değilsin. Davranışlarını kontrol etmesi ya da iç huzurunu çalmasına izin vermek zorunda değilsin. Öfkenin seni kontrol etmesindense sen onu yönetebilir, anlayabilir ve hatta kişisel gelişim için kullanabilirsin. Sessizliğin gücü. Sessizlik, öfke anlarında karşılaşılan en büyük güçlerden biridir. Birisi sinirlendiğinde ve sizden bir tepki beklediğinde sessiz kalmak onları silahsızlandırır. Sessizliğiniz onların öfkesini beslemekten kaçınır ve ateşi söndürür. Bu pasif bir tavır değildir. Aksine aktif bir seçimdir. Öfkeyi büyütmemek ve durumu daha iyi değerlendirmek için bir fırsattır. Stoacılar, sessizliğin sıklıkla bir durumu söndürmenin en etkili yollarından biri olduğunu anlamışlardır. Sessizlik aynı zamanda perspektif kazandırır. Öfke anında olayın merkezinde gibi hissedip gerçekten önemli olanı gözden kaçırabiliriz. Ancak sessiz kalmak, öfkenin geçici olduğunu fark etmemize ve sakinleşmek için zaman kazanmamıza yardımcı olur. Bu anlarda öfkenin çoğu zaman değmeyecek küçük bir şey olduğunu görebiliriz. Öfkeyle sessizliğin ilişkilerde koruyucu rolü. Sessiz kalmak, sadece iç huzurunuzu korumanın bir yolu değil, aynı zamanda ilişkileriniz için de koruyucu bir kalkan gibidir. Öfkeyle söylenen sözler uzun vadede derin yaralar açabilir. Oysa sessiz kalmak, hem kendinize hem de karşınızdakine duygularını dengeleme fırsatı sunar. Sessizliğiniz, egonun kontrolünü kaybetmesini önleyerek karşınızdaki kişiyi anlayışla karşılamanızı sağlar. Öfke çoğu zaman egodan kaynaklanır.
Bize karşı yapılmış bir haksızlık ya da saygısızlık hissi kendimizi savunma ihtiyacı doğurur. Ancak sessizlik bu ihtiyacı ortadan kaldırır. Stoacılar her durumun bir tepki gerektirmediğini öğretir. Sessizlik, egonun geri çekilmesi ve durumun kontrolünü elden bırakmamaktır. Bu da uzun vadede öfkenin bizi yönetmesini engeller. Öfkeyi bırakmanın sanatı. Stoacılık, sadece sessizlikle kalmamak gerektiğini, aynı zamanda öfkeyi tamamen bırakmanın önemini vurgular. Öfkeyi tutmak, zihinsel ve duygusal olarak sizi yorar. Bırakmaksa size özgürlüğünüzü geri verir. Öfke genellikle başkalarının davranışlarına ya da olayların gidişatına dair beklentilerimize bağlıdır. Bu beklentiler karşılanmadığında öfke devreye girer. Ancak Stoacılar bu beklentileri bırakmayı ve olayların akışına teslim olmayı önerir. Öfkeyi bırakmak, olayları ve insanları olduğu gibi kabul etmektir. Olaylar üzerindeki kontrolünüzü kaybettiğinizi kabul etmek, öfkenin üzerinizdeki gücünü kırar. Öfkeyi tutmak sadece size zarar verir. Bunu bırakmak ise içsel huzura geri dönmektir. Bu zayıflık değil, aksine büyük bir güçtür. Nefesin gücüyle öfkeyi kontrol etmek. Stoacıların pratiğinde nefes alma teknikleri de öfkeyi kontrol etmek için önemli bir araçtır. Öfke anlarında nefesimizi kontrol ederek bedenimizi ve zihnimizi sakinleştirebiliriz. Derin ve yavaş nefesler almak bedene her şey yolunda sinyali verir. Bu basit ancak etkili yöntem, öfkenin büyümesini engelleyerek zihinsel berraklık sağlar. Nefes almak yalnızca fiziksel bir hareket değil, aynı zamanda zihinsel bir yeniden odaklanma yöntemidir. Her derin nefeste o anın kontrolünün sizde olduğunu hatırlarsınız. Sonuç: öfkeyi dönüştürme gücü. Öfkeyi kontrol etmek, iç huzurunuzu korumanın temel anahtarıdır. Sessizlik, nefes teknikleri ve öfkeyi bırakma sanatı, Stoacıların öfkeyi yönetme yollarıdır. Bu teknikler, öfkenin sizi ele geçirmesini engellerken, ilişkilerinizi ve iç dengenizi korumanıza yardımcı olur. Stoacıların öğrettiği gibi her zaman tepki vermek zorunda değiliz. Sessizlik, sabır ve içsel farkındalıkla öfkenin üzerine çıkabilir, daha anlamlı ve huzurlu bir yaşam sürebiliriz.